Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde yüksek mertebeden türev ve parametrik fonksiyonların türevini hesaplamayı öğreneceğiz. Şimdi yüksek mertebeden türev ne demek? Önce bunun tanımını yapalım. F fonksiyonu A'dan reel sayıları tanımlı f fonksiyonun x sıfır noktasında n eksi birinci mertebeden türevi var ve limit x x sıfıra giderken f üzeri, bakın burası türev demek. N eksi birinci türev x eksi f n eksi birinci türevinde x sıfır bölü x eksi x sıfır limiti mevcut ise bu limite f'nin x sıfır noktasındaki n eksi birinci mertebeden türevi denir ve f üzeri bakın n x sıfır ya da türev operatörü d üzeri n f x sıfır ya da df bölü dx üzeri n x sıfır olarak gösterilir diyoruz. Şimdi bu tanımı zaten aslında biz biliyorduk. Nasıl biliyoruz? Normalde şöyle biliyorduk. Şurası, şuraları sildiğimiz takdirde, şimdi şu tanımı biz biliyoruz zaten. Biz buna ne demiştik arkadaşlar? Burası eşittir f'in türevinde x sıfır demiştik. Yani bakın burada sıfırıncı türev var. Sıfırıncı türeve eğer birinci e, türev denk geliyorsa şu limitin cevabı. Sen eğer buraya n eksi birinci türevini yazarsan bu fonksiyonun, o halde n'inci türevini hesaplarsın. Aslında biz bunu biliyorduk yani. Her neyse, şimdi bir sorumuz var. F fonksiyonu bu şekilde parçalı olarak verilmiş ve bu fonksiyonun ikinci türevini araştırınız. Yani varsa bulunuz diyor. İlk yapmamız gereken şey birinci türevini hesaplamak. Burada arkadaşlar parçalı fonksiyon olduğu için türevini sağdan soldan bakabiliriz. Ancak burada x sıfırdan farklı ya da x eşittir sıfır demiş. Şimdi x sıfırdan farklıysa burada limit hesabı yapamayız. Yani sağdan soldan nereye yaklaşacağız? X sıfırdan farklı demiş çünkü. Ancak x eşittir sıfır dediğinde sıfır noktasına sağdan soldan, yani bunu limit tanımıyla, şunu normal bir türev tanımıyla yapabiliriz. O halde diyorum ki x eşittir sıfır için birinci türev f türev sıfır. Bakın şu tanımı kullanıyorum. Şurayı silecek olursak eğer, şunlar şöyle. Evet, bu tanımı kullanıyorum. X sıfıra giderken fx eksi f sıfır bölü x eksi sıfır. Şurası zaten x. f sıfır nedir? X sıfır iken cevabımız sıfır. Burası da sıfır oldu. Fx nedir peki? Sıfıra gidiyoruz bakın. Yani e, sıfırdan farklı. Sıfıra sağdan soldan yaklaşıyoruz. Bu durumda şu fonksiyon, yani bu değil zaten, bunu kullanacağız. O halde fx yerine şunu yazıyorum. Bölü x olduğu gibi duruyor. Şu x'lerden bir tane sadeleşti. Şurayı elde etmiş oldum. Burada x yerine sıfır yazarsam Burası sıfır olduğu için burada bir tamsızlık oluşuyor ama burada bir sıfır olduğu için bu limitin cevabı sıfır olacaktır. Yani f türev sıfır, sıfır olacaktır. Peki x sıfırdan farklı olduğunda nasıl olacak? Yani şurası için direkt şunun türevini alabiliriz arkadaşlar. Bunun türevi nasıl hesaplarız? Birincinin türevi çarpı ikinci. Birinci burası. Türevi iki x yapar. Şöyle yazalım. iki x çarpı bir ikinci sinüs bir bölü x artı ikincinin türevi çarpı birinci. O da bir bölü x'in türevi önce için türevinden bir bölü x, x üzeri eksi bir demek. Bunun türevi eksi bir başa iner. Üst biraz alır. Şu şekilde o da eşittir. Eksi bir bölü x karedir. Yani şunu sileceğiz. bir bölü x kare için türevi çarpı sinüsün türevi kosinüs bir bölü x. Şimdi şunun türevini almış olduk bu şekilde. Şuraları bir temizleyelim. Daha sonra çarpı birinciden de x kare gelecek. Şunlar sadeleşti. Bakın son durumda iki x çarpı sinüs bir bölü x eksi kosinüs bir bölü x olarak türev hesaplamış olduk. Yani şunu bulmuş olduk. Bu durumda bakın f türev x. X eşittir sıfır için bakın cevabı sıfır bulduk. X eşittir sıfır için cevabımız sıfır. X sıfırdan farklı için cevabımız buydu. O halde x eşittir sıfır için, sıfırdan farklı için cevabımız bu olacak. Arkadaşlar bu fonksiyon da e, x eşittir sıfır noktasında sürekli olmadığından bu noktada türevi olmayacaktır. Yani f'in ikinci türevi e, tanımlı değildir. Devam edelim. Sorumuz a eleman reel sayılar olmak üzere fx eşittir x üzeri a şeklinde tanımlanan fonksiyonun n'inci türevini bulunuz. Yani n defa türev alacağız. Şimdi fonksiyonun kendisi fx eşittir x üzeri a'dır. Birinci türevi ne olacaktır? A aşağı inecek, üst biraz alacak. Yani a eksi bir olacak. F'in ikinci türevini hesaplayalım. A eksi bir başa inecek. Yani a çarpı a eksi bir çarpı x üzeri a eksi iki. Üçüncü türevini hesaplarsak a çarpı a eksi bir çarpı a eksi iki başa inecek. A eksi iki üst biraz alacak. A eksi üç. Bu mantıkla f'in n'inci defa türevi, n'inci mertebe türevi ne olacaktır? Şimdi dikkat ederseniz Birinci türevde a var. İkinci türevde a çarpı a eksi bir. Üçüncü türevde a çarpı a eksi bir çarpı a eksi iki. Yani bakın ikinci türevde eksi bir. Birinci türevde sıfır. Üçüncü türevde iki. Yani n'inci türevde ne olacaktır? A çarpı a eksi bir çarpı nokta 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 a eksi, yani bakın üç ise iki, yani bir azı, yani a eksi n artı bir olacaktır değil mi? Doğru mu düşündük? Evet. Yani şundan bir tane az olacak. Şu şekilde. Tamam. E, x'in üssü ne olacak? X üzeri a eksi ne olacak? Şimdi üçüncü mertebede üç, ikinci mertebede iki, birinci mertebede bir, sıfırıncı mertebede eksi sıfır var. O halde n'inci mertebede ne olacak? A eksi n olacak. Bakın bu şekilde n'inci defa türevini bulmuş oluyoruz. Devam edelim. Aşağıdaki eşitliklerden y iki üssü türevini bulunuz demiş. Evet, kapalı fonksiyonların türevi. Şimdi burada direkt türev alacak olursak iki x artı iki y y üssü eşittir sıfır olur. Buradan da y üssünü çekmek istersek eğer şu ikiler sadeleşecek. Y'yi karşıya attım. Pardon, önce x'i karşıya attım. Eksi x bölü y olacak. Buradan bir kez daha türev alırsam y iki üssü eşittir. Şuradan ne gelecektir? Burada bölmenin türevi var. Birinin türevi eksi bir çarpı ikinciden eksi y. Eksi ikincinin türevi çarpı birinciden şurası artı x çarpı y üssü olacak. Bölü ikincinin karesinden de y kare olacak. Burada düzenlemeler yapılarak bir şeyler elde edilebilir ama bu şekilde de bırakılır. Biz bu şekilde bırakalım. Gelelim şuraya. Arktanjant y. Şimdi arktanjanttan hiç bahsetmemiştik. Şurada bir bilgi verelim. Şöyle. Arktanjant fx'in türevi, şu fonksiyonun türevi arkadaşlar. İçinin türevi fx'in türevi bölü bir artı fx'in karesi olacaktır. O halde buradan türev alalım. İçinin türevi, y'nin türevi y üssü bölü bir artı y kare olacaktır. Şuranın türevi. Bu da eşittir bir artı y üssü olacaktır. Buradan da y üssüyü bu tarafa gönderirsek Ne olacaktır? Y üssü bölü bir artı y kare eksi y üssü eşittir bir olacaktır. Daha sonra y üssü parantezini alırsak y üssü parantezinde bir bölü bir artı y kare eksi bir eşittir bir olur. Şimdi şurayı düzenleyelim. Buradan ne gelecek? Y üssü. Şimdi şu bir artı y kareyi karşı atarsak bir eksi bir eksi y kare bölü bir artı y kare olur. Şunlar da gider. Son durumda eksi y kare bölü bir artı y kare olur. Yani y üssü çarpı eksi y kare bölü bir artı y kare eşittir bir olur. Şurayı silelim. Daha sonra bir artı y kareyi karşıya atarız. Eksi y kareyi de bölü olarak atarsak y üssüyü bir artı y kare bölü eksi y kare olarak elde ederiz. Buradan da tekrardan türev hesabı yaparsak y iki üssü birincinin türevi çarpı ikinciden iki y y üssü çarpı ikinci yani eksi y kare eksi ikincinin türevi çarpı birinciden ikincinin türevi nedir? Eksi iki, şurası artı olacak. iki y y üssü çarpı birinci bir artı y kare bölü ikincinin karesinden de y üzeri dört gelir. Burada gerekli düzenlemeler yapılarak herhangi bir şeyler elde edilebilir. Devam edecek olursak, evet, parametrik fonksiyonların türevi. Şimdi parametrik fonksiyon nedir? Önce ona bakalım. F, A alt küme reel sayılardan reel sayılara tanımlı fonksiyonu y eşittir fx şeklinde belirtildiği gibi x eşittir ht, y eşittir kt denklemleriyle de belirtilebilir. Yani arkadaşlar y eşittir fx fonksiyonu veriliyor. Burada y'yi t'ye bağlı bir fonksiyon olarak, ayrıca burada x'i de yine t'ye bağlı bir fonksiyon olarak belirterek şu ifadeyi gösterebilirsek buradaki fonksiyonumuza parametrik fonksiyon diyeceğiz. Burada t eleman r'ye de parametre denir. Y'nin türevi nasıl hesaplanır peki? Y üssü eşittir dy bölü dx'tir. Burada ne yaptık? Bakın y'miz t'ye bağlı bir fonksiyon. O halde y'nin t'ye göre türevini aldık. Bölü x de yine t'ye bağlı bir fonksiyon. X'in de türevi, t'ye göre türevini aldık. Şunu eğer açacak olursanız dy bölü dt. Şimdi şunu ters çevirip çarpacaksınız. Dt bölü dx. Bakın şunlar sadeleşecek. Son durumda yine dy bölü dx yani şu ifadeyi elde etmiş olacağız. Bunu da şu şekilde yazabiliriz. Ha, bakın burada yazmışız zaten. Bunlar sadeleşecek. Dy bölü dx olarak yazabiliriz diyoruz.
Özel olarak arkadaşlar şunu da şu şekilde gösteriyor. Bakın y'nin türevi. Normalde y üssü olarak gösteriyoruz ama bu ifade x'e göre türev demektir. Genelde bu şekilde kullanılır. Ancak y üzeri nokta olarak yazarsanız yani y'nin x'ten başka bir değişkene göre türevi alınmış demektir. Buraya da x üzeri nokta konulabilir. Bu bilgiyle aşağıdaki fonksiyonların türevini bulunuz. Fx eşittir x iki t eksi bir, y eşittir t küptür. F, f türev x eşittir y üssüdür. Y üssü dy bölü dx'tir. Burası da dy bölü dt, dx bölü dt'dir. Yani y'nin t'ye göre türevi, şuranın t'ye göre türevi nedir? T küpün türevi üç t karedir. Bölü x'in t'ye göre türevi, şuranın t'ye göre türevi nedir? ikidir. Evet, bakın bu şekilde türev hesaplamış oluyoruz. Benzer şekilde şunu da hesaplayalım. Fx'in türevi y üssüdür. O da dy bölü dx'tir. O da eşittir dy bölü dt, dx bölü dt'dir. Y'nin t'ye göre türevi, yani şuradan hesaplamak istiyoruz. Bu nedir? iki çarpı e üzeri iki t'dir. Bölü dx'in t'ye göre türevi, o da eksi e üzeri eksi t olacaktır. Bu şekilde türev hesabını yapmış oluyoruz. Devam edelim. Evet, başka bir sorumuz. F, R'den R'ye tanımlı fonksiyonu x eşittir üç çarpı kosinüs t, y eşittir dört çarpı sinüs t biçiminde parametrik olarak veriliyor. D kare y, dx kare, yani şu fonksiyon arkadaşlar ikinci mertebeden türevini hesaplamamı istiyor. Ayrıca bu türevde de t yerine pi bölü dört yazarak bu noktadaki türevin cevabını bulmamızı istiyor. Öncelikle iki defa türev hesaplamamız lazım. Önce ne yapıyoruz? Birinci türev hesaplıyoruz. Onu öğrenmiştik zaten. Y üssü eşittir dy bölü dx. Bu da eşittir dy bölü dt, dx bölü dt idi. Y'nin t'ye göre türevi. Şuranın türevi ne olacaktır? dört çarpı kosinüs t olacaktır. Buranın t'ye göre türevi eksi üç çarpı sinüs t olacaktır. Bu da eşittir. Eksi dört bölü üç çarpı kotanjant t'dir. Şimdi ikinci türevi hesaplamamı istiyor. Bakın bunu şöyle yazıyoruz. D'nin x'e göre türevi, dy'nin x'e göre türevi. Yani bu bir türev. Bakın bu türev arkadaşlar e, herhangi bir fonksiyonu değil. Burada bakın şurada bir fonksiyon yazılmamış. Yani bu türev demektir. Bu türev hesapla demektir. Bu da y'nin x'e göre türevi demektir. Yani şurası y üssüdür. E bu da türev. Buna bunu çarparsanız y'nin ikinci türevini hesaplamış olursunuz.
Daha sonra bakın burası olduğu gibi duruyor. Dy bölü dx'i biz zaten hesapladık. Ne demiştik? Eksi dört bölü üç çarpı kotanjant t'ydi. Yerine yazarsak şurayı elde etmiş olacağız. Daha sonra şunun yerine de d bölü dx yerine de d bölü dt, dt bölü dx yazabiliriz. Bakın bunlar sadeleşir. Son durumda d bölü dx'i elde etmiş oluruz. Bakın şurayı elde ettik. Bu zincir kuralı arkadaşlar. Daha sonra şu dt bölü dx zaten bu t'nin x'e göre türevi demektir. Bunu şu tarafa atarsam şunu elde etmiş olurum. Bakın burada diyor ki şu ben ayrıyım. Zaten t'nin x'e göre türeviyim. Burayla bir alakam yok. Bu da diyor ki ben türevim ve bunun türevini alacağım diyor. O halde şuranın bir türevini hesaplayalım. Kotanjant t'nin türevi nedir? Eksi bir artı kotanjant kare t'dir değil mi? Şu eksiyle de şu eksi çarparsak dört bölü üç çarpı bir artı kot kare t olacaktır. Dt bölü dx nedir? Bakın biz dx bölü dt'yi eksi üç çarpı sinüs t olarak biliyoruz. Bunu taklattırırsak, yani şunu demek istiyorum. Dx bölü dt eşittir eksi üç çarpı sinüs t bölü bir ise her iki tarafı taklattırıyorum. Dt bölü dx bir bölü ya da eksi bir bölü üç çarpı sinüs t olacaktır. O halde dt bölü dx yerine ben şunu yazacağım. Bakın yazdık. Daha sonra e, bu şekilde daha doğrusu ikinci türevi hesaplamış oluyoruz. Ne demişti? Bu ikinci türevde pi bölü dördü yaz. Yazalım. İkinci türevde pi bölü dört yazıyorum. dört bölü üç olduğu gibi duruyor. Kotanjant e, pi bölü dört birdir. Karesi de birdir. bir artı birden iki geldi. Daha sonra sinüs t, e, sinüs pi bölü dört nedir? Kök iki bölü ikidir. Yani şurası üç kök iki bölü ikidir. Bu iki yukarı çıkacak. Eksi iki bölü üç kök iki olacaktır. Buradan da bakın şuradan çarparsak eksi on altı, üç ile üç kök iki çarparsak dokuz kök iki olarak bu sorunun cevabını bulmuş oluyoruz. Evet, bu dersimizi burada sonlandırıyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.